Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bu hafta Hearthstone'u tanıyoruz. Nedir yahu bu Hearthstone? İki kişinin birbirine karşı oynadığı sıra bazlı ücretsiz dijital kart oyunudur. 9 sınıftan yani Druid, Hunter, Mage, Paladin, Priest, Rogue, Shaman, Warlock, Warrior bunlardan birini seçip sınıf bazlı kartların yanı sıra her sınıfın kullanabildiği kartlarla karışık bir deste yaparak rakiplerimize üstünlük kurmaya çalıştığımız, öğrenmesi kolay, basit fakat bir o kadar da eğlenceli bir Blizzard oyunudur. Kartların üzerindeki rakamlar ne anlama geliyor derseniz, kartların sol üst köşesinde yer alan mavi kristal ve üzerindeki rakam, bu kartı oynayabilmemiz için sahip olmamız gereken mana kristal miktarını gösterir. Sol alt köşesinde yer alan kılıçlı sarı küre üzerindeki rakam, kart ile saldırı hamlesi yaptığımızda kartın vereceği hasarı yani bu kartın sahip olduğu saldırı gücünü gösterir. Sağ alt köşesinde yer alan kan damlası şekli üzerindeki rakam ise bu kartın can değerini yani ölmeden önce karşılayabileceğimiz hasar gücünü gösterir. Ayrıyeten kartın alt kısmında bir yazı yer alıyorsa bu kart özellikli bir karttır ve değişik fonksiyonları vardır. Birazdan detaylıca inceleyeceğiz bunları. Genel olarak kartlar iki çeşittir. Nedir bunlar? Minyon kartları. Bu tür kartları bir piyon ya da asker kartı olarak düşünebiliriz. Minyonların kendi aralarında da çeşitleri vardır ve birbirlerine etki etmeleri için bu çeşitler önemlidir. Örnek olarak Beast kartlar ve Murloc'lar vardır. Spell kartları. Bu tür kartlar ise masaya fiziksel olan bir piyon kartı koymak yerine göstereceğimiz hedeflere direkt olarak etki gösteren kartlardır. Örnek olarak bir şifa sihir kartı ile bir minyonumuzu iyileştirebiliriz ya da rakip minyonu saf dışı bırakabilir, hasar verebiliriz. Özellikli kartlar ve özellikleri. Battlecry. Battlecry özelliği olan kartlar oynandığı anda Battlecry açıklamasında yer alan eylemi gerçekleştirirler. Örneğin Dragon Link mekanik minyon kartımızı masaya oynadığımız anda 2 saldırı gücü ve 1 can değerine sahip Mechanical Dragon Link kartı çağırır. Charge. Normalde kartlar oynandığı ve masaya konduğu anda hamlesini yapmak için bir sonraki sırayı beklerler. Fakat açıklamasında Charge yer alan kartlar hamlesini bir sonraki sırayı beklemeden masaya konulduğu anda yapabilirler. Deathrattle. Deathrattle özellikli kartlar yok edildiklerinde açıklamalarındaki eylemi gerçekleştirirler. Örneğin Leper Gnome minyon kartı yok edildiği zaman rakip kahramana yani rakibimize direkt olarak 2 hasar verir. Divine Shield.
Divine Shield özellikli kartlar seçtiğimiz bir minyona ya da hali hazırda kendine kalkan oluşturan kartlardır. Yani rakip minyon ya da rakibimiz Divine Shield özellikli minyonumuza ilk hamle yaptığında minyonumuz hiç hasar almadan kendi saldırı gücünün hasarını karşı tarafa verebilir. Draw a Card. Bu özellikli kartlar onları oynadığımız anda destemizden rastgele bir kartın elimize gelmesini sağlarlar. Enrage. Bu kartlar hasara uğradıkları zaman açıklamasında yer alan eylemi gerçekleştirirler. Örneğin bir minyon hasara uğrayıp da ölmezse saldırı gücü normalde 4 ise 6 olması gibi. Stealth. Stealth özellikli kartlar ya da minyonlar oynandığı anda gizlenirler ve sıra ya da zaman gözetmeksizin karşı tarafa hamle yapmadığı sürece hedef olarak seçilemezler. Yani dokunulmazlardır. Ayrıca stealth büyü kartları ile masada duran minyonumuzu da gizleyebiliriz. Silence. Bu kartlar rakibimizin özellikli kartlarının özelliklerini devre dışı bırakırlar. Örnek olarak rakibimizin Taunt'lu kartını seçip oynadığımızda bu kart normal bir minyona dönüşür ve Taunt özelliğini yitirir. Taunt. Bu kartlar tank vazifesi görür. Yani rakibimizin minyonları Taunt'lu minyonumuzu yok etmediği sürece başka hiçbir minyonu veya bizi hedef alamaz. Ancak alan hasarı veren büyüler ve sınıflara ait bazı kartlar istisnadır. Öncelikle Taunt özellikli minyonun devre dışı bırakılması gereklidir. Windfury. Normalde minyonlarımız karşı tarafa bir kere saldırı hamlesi yapabiliyorken Windfury özelliğini kazandırdığımız ya da hali hazırda Windfury özelliği olan minyonlarımız arka arkaya bir sonraki sırayı beklemeden iki kere hamle yaparlar. Şimdi masamızı tanıyalım. Oyuna başladığımızda bize başlangıç kartlarımızı değiştirme imkanı sunulur. Neden konuşamıyorsam? Değiştirmek istediğimiz kartlar var ise onları seçip Confirm'e bastığımızda bu kartların yerine destemizde bulunan diğer kartlardan rastgele kartlar gelir. Alt tarafta ortada bulunan kahraman bizi simgeler ve altındaki kartlarsa bizim elimizdeki oynayabileceğimiz kartları gösterir. Seçtiğimiz kahramanın sağ tarafında yer alan yuvarlak bölümde ise kart gerektirmeyen, kahramanımızın sınıfına bağlı olarak değişen ve sadece o sınıfa özel olan hamleyi gösterir. Ve üzerindeki mana kristalinde gösterilen rakam ise o hamleyi kullanmak için gerekli olan mana kristal değerini gösterir. Eğer silahlı bir sınıf seçmişsek, örneğin Warrior gibi, silah kartımızı oynadığımız anda karakter resmimizin sol tarafında o silah yer alır ve rakibimize bu silahın saldırı değeri ile hamle yapabiliriz. Silah kartının üzerinde yer alan durability değeri ise bu silahı kaç kere kullanabileceğimizi gösterir. Hamlemizi tamamladığımızı düşündüğümüzde ise sağ orta tarafta yer alan End Turn düğmesine basarak sıramızı savarız. Hamlelerimizi yaparken belli bir süre limiti vardır. Bunu aşmamaya çalışın.
Bunu açtığınızda ise bir ip ortada belirir ve bu ip yanıp fitil yanıp patladığı zaman bir sonraki sırada bize sadece 15 saniye gibi bir süre verir. Yani AFK olduğumuzu düşünür oyun. Son olarak masanın sağ alt köşesinde yer alan parlak kristaller sahip olduğumuz mana kristal değerini gösterir ve her sıra geldiğinde bu değer artar. Böylece oyun ilerledikçe daha yüksek mana değeri gerektiren kartlarımızı oynayabiliriz ya da daha az mana değeri gerektiren kartlardan daha çok oynayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Rehberimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olarak ve yorumlarınızla bizi destekleyebilir. Bu tür videoları daha çok yapmamız için bize cesaret vermiş olursunuz. Görüşmek üzere.